Orta Doğu Balkanlardan en güzel insanlara hepiniz hoş geldiniz. Bendeniz bySAVADO. Bugün Jungle'da Maokai Jungle oynayacağız. Full A P. Yanımda da Samet Başkan var. Samet Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Amacımız, amacımız bakalım Yone'ye kışkırtma çekmeyi düşünüyoruz. Öyle bir niyetimiz var.
Yori'ye mi? Yone'ye dedin değil mi? Ben Yorick anladım.
Yone Yone. Sen Yorick anladın da Yone dedin. Bakalım. İnşallah başarabiliriz. Bu kardeşimizi biraz oyundan soğutacağız. Her ultim geldiğinde fix. Şuradan şöyle <laughs> bir gank diyeceğim burayı. Şimdi beyler kırmızımızı alalım. Oradan kuş gromp. Kuş gromp diyorum. Kuş kaya. Memleket Kartal Kaya. Geldim buraya kaya kaya.
Bak benim adım Kaya. Sinan Kaya. E, geldim buraya Kaya Kaya. Memleket Kartal Kaya.
Şimdi şöyle bir tık arkadan yavaşça geleceğim. Kendini göstersin bakayım.
Gördüm.
Tamam gösterdi. Bakayım.
Tuttum attı oraya beni.
Hadi. Yap hareketi. Hareketi yaptın, öldün kanka. Aa, gördün mü hareketi? Çaktırma orada Q boşa gitti. <laughs> Geri itmeyi düşünüyordum.
E, geri.
İnsek yapacaktım.
Hı-hı.
Q yana kaçtı şerefsiz. Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Oh my god. Buradan da ayıkladık. Ölme. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Caitlyn G G gibi oynuyor. Bir kere ölmüşler. Ben iki sıfırım. Caitlyn G G diyor.
Bir Shaco gelmiş.
Hmm, <laughs> Shaco, Shaco soğutmuş bunları. Shaco benim mavi almış mı? Almamış.
Aa, aa, ilginç. Fileleri çalıyak bu arada.
Hı hı, çalıya koyuyorum ya. Şey yapmıyorum.
Bakın bir saniye bekleyeceksin, daha fazla vuracak sonuç olarak.
Ya mantıklı ya. Şey attığımda da duruyor ya. Direkt patlatmıyor. Çok dibine atarsan evet patlıyor. Ama böyle biraz arkasına atarsan senin dediğin gibi bekleyince daha çok vuruyor. Şuraya bir totem atayım ben Shaco ihtimaline karşı.
İttireceksin sen orayı. İttir de rahat ol.
Şimdi kanka ee, bakayım şuradan bir Gromp'a. Gromp aldıysa direkt base atacağım. Almamış.
Sen ya maviyi bırak alıp Gromp şey maviyi bırakıp Gromp mu vereceksin?
Almamış. Ben bir mide mide bir bakayım ya. Mide bir bakayım. Oy, onu da ayıkladım keke. Çocuğa şöyle yardım edeyim de.
Kanka orayı tek exp al. Tek al kanka. Tek al kanka.
Şaka tap deniliyordu.
Killer bana kaldı.
Dive denediler, Yone öldü.
<laughs> Öldü amına. Top lane'de dedik, adam mid'de çıktı ama. <laughs> Ne?
Dive denediler dedim ya.
Nereye gitti? Ne ara gitti lan oraya? Yok ben hiç bakmadım. Sen o cümleyi söyledin ya. Dedim hala top'ta herhalde.
Ha.
Arkama bir döndüm, adam öldü orada. Şimdi üç sıfır olduk. Şu an gayet iyiyiz. Ama Sylas'a bir kill salmamız gerekecek. Bir base atalım. Hmm, benim şimdi şöyle. Babacım ee, bakayım. A D çizmesi gider ya.
Gelirsen bunu keseriz bu arada. Canım az ama.
Kankam şöyle yapalım o zaman. Geliyorum.
Devam edeceğiz.
Ama önce bir şöyle kırmızı tarafına doğru gideceğim. Hadi lan Sylas. Alırsın lan. Bir skill daha. Bir tane daha vur lan. Adamsın.
O nasıl değdi?
Ne? Aldın onu ya sen. Adamsın. Adamsın.
Allah aldım.
Helal. Dur dur. Helal yazayım. İkinizi de şey yapayım. Takım oynuyormuş gibi.
Beni, beni şaşırttın. Beni şaşırttın diyelim, şöyle yapalım biraz da. Biraz hani duygularına doğru e, konuşalım.
Şimdi bir saniye var kırmızıma. Bota gitmem lazım ya. Bizim bot çok sıkıntı. Caitlyn de bir kill aldı oradan. Hmm. Ben beş level'ım. Kanka dikkat et. Gözükmüyor adamlar. Hmm, altı olamadık mı ya? Tüh, X P çalmam lazım. Ya burayı görüyor, totemi var.
Ben Yone'yi yetince tek başıma kışkırtıyormuşum gibime geliyor. Yone orada mı? Şey yok değil.
Helal be, helal be. Ulan Sylas makine gibi oynadı çocuk var ya, helal. Son anda altı oldum var ya.
Sonraki oyunda ban belli oldu.
<laughs> Kimi banlıyorlarmış?
Vel'Koz'u banlıyor. Ve senden yardım istiyor.
Yardım mı istiyor? Geleceğim bura. Geleceğim. Kanks. Sonra da ejder alalım. Bak adam şunu demiyor bak. Koyduğumu jungle'ı neredesin demiyor. Ne diyor?
Ne diyor?
Bota yardım alabilir miyiz? Bak böyle insana gank gidilir birader.
Bilmem alabilir misin?
Böyle insana gank gidilir birader. Ama ilk önce bir base atmamız lazım.
Yarrağını yalarım lan senin hayvan. Yalarım yarrağını. Delirtme beni abi.
Uf, çok güzel oynadım biliyor musun? Lan makine gibi oynadım ya bro. Oyna bakalım. Gel gel Sylas. <laughs> Ölüme gitti çocuk. Kanka buraya gel. Ah be, buna vurun kanka. Buna vurun, alın orayı. Güzel. Eh, Caitlyn alsaydı iyiydi ya. Fark ettim. Fark ettim bro. Yani Shaco veya G P'yi alabilseydi. Orada winlemiştik de G P benden şey aldı ya. Shutdown aldı değil mi?
Ne kadar almış? dört yüz altın almış.
Gangplank iki tane almış. iki tane almış.
Aynen dört yüz, yedi yüz, altı yüz daha bin üç yüz.
bin üç yüz falan almış. Şimdi Samet Baba.
Buyur canım.
Ee, ne dedin o işe? Ultim var.
Adam sıfır dört para vermiyor.
Ha, o zaman tamam. Ben bir side'ı döneyim, oradan şey alalım.
Ben mid'e falan bakıyorum. Mid'de adam daha yeni kill aldı ya.
Bir bak.
Para veririm.
Döneyim. Bunu kestik. Hmm, şöyle. Şunu bir patlatalım. Kanka gelsene ya. Şunu alalım, hiç lane'e şey yapma. Q'yu fullledik.
Geldim alamete.
Şuraya bir tane atalım. Alameti alırsak bizim için iyi ya.
Alameti bana bırak da
X P'sini ben alayım da sen gerisini alabilirsin.
alayım. Ejderha yumurtası lazım.
Sen yumurtasını al. X P'sini ben alayım da gerisi önemli değil. Gold'unu alayım. Alamet sende kalsın. Ah.
Gerçi bana da yüz altın vardı.
İyi iyi.
Ne kayıp.
Ne kayıp. Oraya bir tane yağ attım ben de. Şuradan bir kurtaracak yiyelim. Hmm. T P'n var mı senin? Yok ki.
Yok yok.
T P'n yok. Benim bu çocuklara bakmam lazım ya.
Bak sen onlara, ben de barikatlar bitmeden alayım kuleyi.
<laughs> Shaco'yu ne güzel kestim var ya. Shaco'yu güzel kestim ya. Enayi ultiye yakala. Oo, yardım var mı?
At bakalım kafayı.
Yardım var mı yardım? Şöyle şuraya doğru çıkartayım da ejderi. Buraya da şunu koyalım. Shaco gelecek çünkü şimdi. dokuz yüz vuruyor. Ah be, onu yakala. Çık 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 kanka. Ben şöyle bir mavimi alacağım. Oradan da bir bakalım. Şu an beş bir, üç bir, üç sıfır Samet Başkan, altı üç Sylas. Bot da biraz toparlamış. Derken Sylas zortladı. Aman o iyi dediğimiz iki saniye yaşamadı ya. <laughs> iki saniye yaşasaydın be Sylas. Valla. Birazcık yaşasaydın. Güzel olurdu en azından. Vel'Koz mu? Lan Vel'Koz mu vardı karşıda? Sana yemin ediyorum yeni gördüm ha.
Evet, Vel'Koz support.
Allah <laughs> belamı versin yeni gördüm.
Vel'Koz support.
Bekle kardeş. Sen tutulacaksın kanka. Bak bak Xayah burada kayboldu. Ben burayı ittireyim bari, gidin alın onları. Madem o kadar taliplisiniz oğlum. elli altı saniye ejder var. Ben yok. Hmm, Xayah. Xayah'a gidelim ya. Hmm, Shaco da burada. Şu ya gerçeği. Ya benimle oyun oynuyor kardeşim. Şşş. Kardeşim biz Shaco main YouTuber'ları izliyoruz ha, ona göre biz ayırt edebiliyoruz yani Shaco'nun hangisi gerçek hangisi sahte.
Az hasar yeni gerçek işte.
Ya o mantıken o evet. Ama biri daha şey çıkıyor ya, erken geç muhabbeti de var. Bir de bazıları belli ediyor ya. Mesela ben oynarken belli ediyorum. Tam Shaco o tip olmadığım için belli ediyorum mesela hangisinin <laughs> gerçek hangisinin sahte olduğunu. Bu da öyle belli ediyor. Sıçrayı vurdum kafasına, o shutdown'ı almam lazımdı yani. yedi yüz gold. Arkadaşlar gelebilen varsa makul geçer. Dağ ejderi yani bizi tanklaştıracak.
Tam yarısını.
Sen orada bir zorladın öldün yani. Shaco yok zaten. Yo doğmuş.
Oğlum, ben bu kuleyi aldım.
Shaco doğmuş.
İnhibitöre yarı can attım.
Ah be oğlum yetişmedi be. Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Benim ormanımı dönüyor.
Sakat herhalde bu çocuk ya.
Adam direkt sıçrattı ya.
Güzel. Aa, şa- kopyasıymış lan. Kopyasıyla oynamış bize. Şurada mısın lan? Öldün kanks.
O sıçra neydi amına koyayım?
Öldün kanks.
Böyle Caitlyn ne arıyorsun orada abim?
Arkadaşlar.
Yani burada ne arıyorsun sen?
Bunu almamız lazım ya. Daha ejderini mutlaka almamız lazım. Ben şuraya bir tane daha atayım da dursun orada. Bu ejderi alıp Maki baron almışlar.
Adamlar baron aldı. Bak güzel trade bu arada bizim için.
Hmm.
İki buçuk dakika dayandığımız sürece sıkıntı yok.
O ejderimiz var, problem yok.
Birlikte beş kişi kapalı oynuyorlar. Gelmem lazım.
Geliyorum geliyorum. Ultim var. Senin de var. Herhangi bir olayda gel. Gel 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 gel. Beşi basamadım ya bro.
Abi W attım ona.
Kanka biz nasıl sattık burayı? Almalıydık orayı, oynadım da ben şeyi beş Gargoyle beşte unutmuşum, bir spamlıyorum ya. Bir klavyeye baktım beş neredeydi diye alışmışım bir de. Gel gel şu Xayah'ı keselim ya. Ya da sen mid'e bak.
Midi tutacağım. Midi tutmam lazım.
Şöyle bir şurada bir sürpriz yapayım ona ya.
Kendine ne? Amına koyayım salağa.
Gel gel. Dön oradan gel. Dön oradan buraya gel.
Şurada midi iteydim.
Gel gel.
Geliyorum hadi bakalım.
Sana doğru, bana doğru kaçıyor zaten şu an. Bak ben onu stunlayacağım. Stunladım, problem yok. Ben de bak bekletiyorum. Ulti attı gerizekalı. Attım sana doğru. Yakalayışı gördün mü peki Gromp'u? Şimdi nasıl bir oyun sergileyeceğiz Samet Baba? Bir trik ver, bir kol ver.
Şako buraya gelir.
Şaka oraya gelir. Ben de şu bir de bir ittirme şekli yapayım.
Şekil adı görüldüğü üzere.
Şekil A'da görüldüğü üzere gelir dedi ve öldü. Ben de şurayı ittireyim baba. Madem taşak diz çüklüyüz, Ankara güçlüyüz. Hmm, G P'nin ultisini aldı.
Ankara bebesiyim, her yerde çarpışır.
<laughs> Gelsinler bakalım ya. Benle beraber bir <laughs> baba Renekton baba yapıyor şovunu.
Burada tatlı da ipi var.
Hmm, bizim çocuk öldü. Ben şu G P'yi çıkartabilirim diye düşünüyorum ya.
Hiç uğraşmayın şimdi ya.
Size şöyle bir destek vereyim.
Minyonumuz falan yok. Bu sabah.
Gel. Gel gel gel. Hareketi gördüm ya. İnsek atan Maokai diyorum sana ya. Maokai ile insek atmayan da ne bileyim yani. Sen onu aç, geliyorum ben yanındayım. Güzel, burayı da aldık. İleri açmamız lazım.
O kullan muhtemelen böyle salak salak takıldığına göre.
Şu şakoya dikkat etmemiz lazım ya. Kolon ya.
Hmm. Değil mi? Böyle salak salak takıldığına göre.
Aynen, çok hasar yiyor belli zaten şey oldu.
Epeyce.
Ah be.
Ben de öldüm ve kadim on beş saniye varken öldüm.
Ben arkamda kimse kalmamış ki.
Ayakkabıyı satıp yine abone.
En azından sen al da. Ben almasam da olur ya. Alırım büyük ihtimal, dokuz saniye doğacağım. Dikkat edin, orada bir adam çıkacak şimdi. Kadim alınca bana para gelecek değil mi ya? Oy, o kötü oldu. O kötü oldu. Direkt buraya gitmemiz lazım. Direkt ben inmemiz lazım oraya. Orada kim var? Orayı bir ayıklarsın ya. Adam ya. Adam ya. Ben bir base atıyorum o zaman. Sen hazır onu aldın. Şu Zhonya'mı alayım da geleyim.
Barona, Barona.
Geliyorum bir direkt barona geliyorum base atıp. Zhonya'yı çektim. Bir tane de tarayıcı alıyorum baba. Sendeyim.
Heh, easy.
F F mi attılar?
Kolaydı.
<laughs> G G diyelim. G G diyelim. İyi.
Neyse, videodasın söyleyeceğim.
Barondan. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Esen kalın. Tamam, şimdi söyleyebilirsin.
Sol elim taşıyan boyuna.
<laughs>